Kaza, sabah saatlerinde Ankara Asfaltı Caddesi Kuyucak Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmir yönünden Ankara yönüne giden ve sağ şeritte ilerleyen Fikret Aliş yönetimindeki plakasız ATV, kavşağa geldiği esnada bir anda sol şeride geçti. Bu esnada aynı yönde seyir halinde olan SYG yönetimindeki otomobil, ATV'ye arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan ATV sürücüsü metrelerce sürüklendi. Kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken, sağlık ekipleri tarafından yapılan incelemede Fikret Aliş'in hayatını kaybettiği belirlendi. Aliş'in cenazesi savcı tarafından yapılan incelemenin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Otomobil sürücüsü SYG ifadesi alınmak üzere emniyete götürülürken, kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.